İbrahim Ege ne yapıyorsun?
Açtım sabah.
Köpek hasta olmuş. İğne mi yaptı? İyileşti mi? Aferin sana.
Bay bay. Arabam çekil, önümden çekil. Babacığım babalar gün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Babacığım babalar günü kutlu olsun. Öp, seni seviyorum, öpüyorum. Babacığım bugün okulun nasıl geçti? Çok güzel geçti babacığım. Seni yerim. Babacığım seni çok seviyorum. Babalar günü kutlu olsun. Anne, bankamıza hoş gelmiş. Hoş geldiniz. İşleminiz nerede? Bizim de. Zeynep Hoca önünden çekil. Çok önemli bir maç izliyorum.
Babana söylemek istediğin bir şey var mı?
Evet. Öpücük verebilirim.
Ve Babalar Günü'nü kutla.
Babalar günü kutlu olsun babacığım.
Mert'cim ne yapıyorsun?
Babam gibi pasta yapıyor. Babam gibi kek yapıyorum.
Baban için bir şey söylemek ister misin?
Baba dün kutlu olsun baba. Babacığım seni çok seviyorum. Görüşürüz.
Babacığım beni hoplatır mısın?
Tavuk. Babacığım seni çok seviyorum. Babalar günü çok kutlu olsun. Sana birer vereceğim.
Mehmet Bey, neler yapıyorsunuz?
Çok çalışıyorum, çok yoruldum işte. Çok yoruluyorum. Geçmiş olsun, dişleriniz ağrıyor.
Evet, dişim çok ağrıyor doktor bey. Sizi göremiyorum doktor bey.
Oğlum kemerlerimi bağla. Bir, bir. Ömer yoldan çekilsin. Babacığım seni çok seviyorum. Babacığım iyi ki varsın. Kızım kapıyı açar mısın?
Bir tanelerim, canlarım. Babalar günün kutlu olsun, seni öpüyorum.
Babalar Günü.
Babalar günü kutlu olsun babacığım.